En güçlü silahını neden kullanmazsın? Beynin. Kafanın içinde taşıdığın ama çoğu zaman sadece kafa zannettiğin o sistem. Tüm teknolojik cihazlardan milyarlarca kat daha güçlü ama bir çalar saat kadar bile önemsemediğin bir şey. Telefonunu öğreniyorsun, arabanı öğreniyorsun, fırının bile kullanım kılavuzunu dikkatle okuyorsun. Ama beynin için hiç nasıl çalışıyor bu ya diye sormuyorsun. Çünkü hiç öğretilmedi ve bu bilinçli bir unutuş değil, bu sistematik bir unutturuluş. İnsanlar sana her şeyi anlattılar. Düğmeyi nasıl iliklersin, sınavda nasıl test çözersin, C V'yi nasıl yazarsın, çayı nasıl demlemen gerektiğine kadar söylediler. Ama kimse sana beynini kullanmayı öğren. Çünkü orası senin gerçek yaşam merkezindir demedi. Çünkü sana önce düzenin adamı olman öğretildi. Sorgulayan değil, itaat eden olman tercih edildi. Ve beyin sorgulama merkezidir. Onu aktif hale getirmek düzenin kabusu olur. Senin beynin ne yapıyor biliyor musun? Her sabah seni aynı düşünceyle uyandırıyor. Aynı geçmiş, aynı korku, aynı kaygı. Ve sen de kalkıp o günün yeni bir gün olduğunu zannediyorsun. Ama beyin o kadar güçlü ki senin geçmişi yeniden yaşamanı sağlıyor. Bugünü değil, dünün tekrarı olan bir bugün yaşıyorsun. Ve buna yaşam diyorsun. Çünkü beyin ne biliyorsa onu sunar. Sen eğer onu sadece hayatta kalmaya programladıysan sana gelişim sunmaz. Sen eğer onu sadece faturaları ödemeye, borcu kapatmaya, biri bir şey demesin diye yaşamaya odakladıysan o sana daha fazlasını üretmez. Çünkü beyin emir eri gibidir. Ne verirsen onu büyütür. Ve işin tuhafı ne biliyor musun? Sen bu beyinle hayal kurabilirsin. Sen bu beyinle zengin olabilirsin. Sen bu beyinle başka bir ülkede, başka bir şehirde, bambaşka bir hayat kurabilirsin. Ama sadece nasıl kullanılacağını öğrenmen gerekir. İnsanlık Ay'a gitti. Kodla evren simülasyonları yazdı. Ama sen hala aynı çevrede, aynı döngüde, aynı kafada dönüp duruyorsun. Ve en büyük silahın cebinde değil, kafanda duruyor. Tozlanmış, unutulmuş, çalıştırılmayı bekliyor. Kıtlık zihniyeti. Görmediğin zincirle yaşamak. Hiç dikkat ettin mi abi? Zengin birine bakınca içinden şöyle bir şey geçiyor mu? Onların işi kolay. Bizim şartlarımız belli. Ya da daha kibar haliyle, ne güzel kazanıyorlar. Ama bizde nerede? İşte tam burada kıtlık zihniyeti başlar. Ve bu virüs gibi bir şeydir. Kim yakaladıysa zihninin en derinine kadar işler. Fark ettirmeden. Sessiz ama ölümcül.
Kıtlık zihniyeti, para yok değil, hiçbir zaman yetmeyecek düşüncesidir. Yani sadece cüzdana değil, zihne çöker ve hayatının her alanına yayılır. Zaman da yetmez, enerji de yetmez, inanç da yetmez, cesaret hiç yetmez. Çünkü zihnin sahip olmadığın üzerinden çalışmaya başlar ve böylece sahip olma ihtimalini de otomatik olarak kapatır. Düşünsene, her gün zihnine şunu söylüyorsun. Ben zaten eksik biriyim. O zaman beyin ne yapsın? O da seni o eksikliğe uygun bir senaryoya sabitler. Sen farkında bile olmadan yoksunluk modunda yaşarsın. Ne yeni bir fikre cesaret edersin, ne risk alırsın, ne de büyümeyi düşünürsün. Çünkü beynin şunu der: biz bu kadarız. Peki bu zihniyet nereden geldi? Sen mi uydurdun bunu? Hayır. Bu bir virüs gibi kuşaktan kuşağa bulaştı. Anne babalar çocuklarına yetinmeyi öğretti ama ilerlemeyi değil. Okul sana not için öğrenmeyi öğretti ama kendi yolunu çizmeyi değil. Arkadaşların bizden bir şey olmaz dedi, sen de inandın. Sonra bu cümleler düşünceye, düşünce de inanca dönüştü ve inandığın şey senin gerçekliğin oldu. Artık fırsatlara bile tehlike gözüyle bakıyorsun. Yeniye adım atmaktan çok eskiyi tamir etmeye çalışıyorsun. Oysa zihnin yeniye aç. Ama kıtlık zihniyeti onu mevcutla yetinmeye mahkum ediyor. Gerçek şu ki kıtlık zihniyeti senin değil, sana kodlandı. Ama o kodu kırmak da artık senin sorumluluğunda. Sen bir bankamatikten para çekmeyi öğrendin, cep telefonunu saatlerce kurcalayıp çözdün ama kendi zihnini kurcalamadın. En önemli sistemin senin içinde çalışıyor ama sen onu hala başkalarının yüklediği işletim sistemiyle kullanıyorsun. Ve bu sistemin adı sürekli eksiğe odaklı yaşamak.
Beynini kim programladı?
Bugün düşündüğün her şey bir zamanlar bir yerlerde duyduğun, gördüğün, sana tekrar tekrar söylenen şeylerin ürünü. Ama sen hala zannediyorsun ki bu düşünceler senin. Sabah uyanıyorsun, zihninde beliriveren ilk cümle, bugün de çok zor geçecek. Sen mi söyledin bunu gerçekten? Yoksa annenin yıllarca hayat zor diye diye beynine yüklediği bir dosya mı açıldı yine? İnsan beyni nötr doğar, ne özgür ne esir. Ama ilk kim dokunduysa ona, onun sesini alır, onun dilini konuşur, onun gibi düşünür. Ve sen bir gün yedi yaşına gelirsin. Koca bir dünya görüşüyle. Ama senin olmayan. Çünkü çocukken sorgulamazsın. Kimin ne dediği senin için gerçektir.
İşte o zaman başlar ilk yüklemeler. Zenginlik herkese göre değil. Kimseye güvenme. Çok konuşan başına iş alır. Biz gariban insanlarız oğlum, hayal kurma öyle boş boş. Sonra okula başlarsın. Okul sana düşünmeyi öğretmez, ezberlemeyi öğretir. Neyi sorabileceğini bile soramazsın çünkü sorunun kendisi bile sınırlandırılmıştır. Ezber başarıdır, sorgulamaksa yaramazlık. Ailenden gelen korkular, okuldan gelen kalıplar, arkadaş ortamından aldığın inançlar, tüm bunlar birer kod gibi zihnine işlenir. Sen ise büyüdüğünde sadece bu kodların arasında kendin olduğunu zannederek yaşarsın. Oysa yazılım eski ve eski yazılım bugünün gerçekliğine cevap vermez. Bu yüzden kendini hep yetersiz hissedersin. Bir işi başarmadan önce bile yapamam dersin. Çünkü sistem daha denemeden hata verir. Peki bu kodları sen mi yazdın? Hayır. Ama silmek senin elinde. Çünkü insan zihni güncellenebilir. Tıpkı bir telefon gibi, tıpkı bir işletim sistemi gibi. Yeni inanç, yeni bakış açısı, yeni çevre. Zihinde yeni yollar oluşturur. Doktor Joe Dispenza ne diyor? Her yeni düşünce beyinde yeni bir devre oluşturur. Yani senin kurtuluşun düşünmende değil, yeniden düşünmeyi öğrenmendedir. Napoleon Hill de diyor ki, düşünceler birer tohumdur. Ektiğin düşünce kaderin olur. Sen eğer çocukken sana ekilen tohumlarla hala yaşıyorsan, artık kendi bahçeni ekip biçme zamanın gelmiştir. Ama önce kabul etmen gereken bir gerçek var. Bu sistem senin değil ve sen bugüne kadar senin olmayan bir yazılımı hayatın sanarak yaşadın.
Bilmediğini bile bilmeden yaşamak.
En tehlikeli şey ne biliyor musun abi? Cahil olmak değil, cahil olduğunu bilmeden yaşamaktır. Yani televizyon karşısında yıllarını tüketirken, dünyanın neden sana adil davranmadığını düşünürken, aslında beyninin otomatik modda çalıştığını hiç fark etmemektir. Sen yaşadığını sanıyorsun ama aslında sadece tekrar ediyorsun. Aynı sabah kalkış, aynı kahvaltı, aynı düşünceler, aynı kaygılar, aynı küçük umutlar, aynı büyük korkular. Senin günün değil bu. Bu, sana yüklenmiş bir senaryonun tekrar oynatımı. Ve sen bunun adına hayat diyorsun. Ama aslında olan şu: sen farkında olmadığın bir kaydın içindesin. Bak, çok net söylüyorum. Çoğu insan düşündüğünü zanneder. Oysa sadece geçmişin tekrarını yaşar. O kadar. Yeni hiçbir şey yoktur kafasında.
Yeni hiçbir yön, hayal, ihtimal, rota yoktur. Ama ego onu öyle bir kandırır ki kendini akıllı, mantıklı, gerçekçi biri zanneder. Ama beynin içinde olup bitene tek bir defa bile bakmamıştır. İşte tehlike burada başlar. Bilinçsiz bir tekrarın içindesin ve tekrarı yaşadığın her gün aslında geçmişi yeniden üretmiş oluyorsun. Bugün dediğin şey sadece dünün versiyon iki sıfırı. Yeni gibi görünen her şey eski düşüncelerin yeniden servis edilmiş hali. Hiç sorgulamıyorsun. Ben neden hep aynı yerdeyim? Neden bu döngüyü kıramıyorum? Neden beynim beni ileriye götürmüyor? Çünkü senin beynin artık sabit kod gibi çalışıyor. Yeni bilgi işlemiyor. Sadece kayıtlı olanı tekrarlıyor. Yeni fikirle karşılaşınca direnç gösteriyor. O yüzden başarı seni korkutuyor. Zenginlik sana uzak geliyor. Değişim tehdit gibi geliyor. Çünkü bunlar sistem dışı. Senin beynin yeni bir rota oluşturabilecek kapasiteye sahip. Ama sistemin içine gömülmüş bir zihin yeniye değil tanıdığa tutunur. Ve tanıdık olan her zaman güvenlidir. Ama güvenli olan genellikle büyümeyi engeller. Senin bilmediğin şey sadece bir bilgi eksikliği değil. Bu eksikliği bilmemek en büyük körlüktür. Bu yüzden insanlar kitap okumaz. Bu yüzden eğitim zannettikleri şey diploma olur. Bu yüzden zihinlerini bir bilgisayar gibi güncellemezler. Çünkü eski versiyon olmak daha kolaydır. Sistem sana bunu öğretmiştir. Değişme, sorgulama, bozma ve sen bu yüklemeleri sadakatle koruyorsun. Farkında bile olmadan. Ama işin acı tarafı şu. Sen beynini kullanmıyorsun zannederken aslında bir başkası senin beynini çok iyi kullanıyor. Sana yetin diyor.
Başarıya giden yolu
Gösteren haritayı görmezden gelmek. Hayatında kaç kere kendine başarı benim işim değil dedin? Kaç kere benim şansım yok diye bahaneler uydurdun? Oysa elinde durduğu halde görmediğin bir harita var. Kendi beynin. Beyin, düşünce ve davranış döngüsü başarıya giden yolun G P S'i aslında. Ama çoğumuz bunu kullanmayı öğrenmedik ya da görmezden geldik. Neden? Çünkü rahatımıza kaçtık. Zorluğu seçmek yerine konfor alanında kalmayı tercih ettik. Başarı karmaşık bir labirent değildir. Doğru düşünce, doğru his ve doğru davranışlarla oluşturulan basit bir sistemdir. Ama biz zihnimizi haritalandırmak yerine çevremizin koyduğu sınırlamalar içinde kaybolduk. Bu bölümde beynin içindeki o gizli haritayı nasıl okuyacağını göstereceğim. Düşünce, his, davranış döngüsü.
Her adımıyla hayatını nasıl şekillendirdiğini fark edeceksin. Çoğumuz düşüncelerimizi kontrol edemiyoruz çünkü ne hissettiğimizi bile fark etmiyoruz. Duygularımız düşüncelerimizi yönetiyor, biz değil. Ve davranışlarımız çoğunlukla otomatik reflekslerimizden ibaret. Başarı, zihnindeki bu döngüyü yönetmekle başlar. Yani düşüncelerini seçmekle, hislerini yönetmekle, davranışlarını bilinçli kılmakla. Ama nasıl? İşte o gizli haritayı öğrenmekle. Bu harita seni pasif bir seyirci olmaktan çıkarır. Hayatının kaptanı yapar. Çünkü artık nerede olduğunu, nereye gittiğini ve nasıl gideceğini bilirsin. Ama çoğu insan bu haritayı kullanmıyor. Korkuyor, erteliyor, bahaneler üretiyor. Çünkü değişim zordur. Ama kolay olan seni yerinde tutar, seni sınırlar, seni küçültür. Sen büyük oynamak istiyorsan bu haritayı göz ardı etmeyi bırakmalısın. Kendi beyninin patronu olmalısın. Başarı yolunda en değerli rehberin kendi zihnindir.
Beynini eğitmek ve zihniyetini güçlendirmek, başarıya giden son adım. Şimdi en kritik yere geldik dostum. Zihnini nasıl eğiteceğin, beynini nasıl kullanacağın, başarı yolundaki en büyük farkı yaratacak. Beyin, seni sen yapan, tüm düşüncelerini, hislerini ve kararlarını belirleyen süper bilgisayardır. Ama süper bilgisayarını doğru kullanmayı öğrenmeden elindeki potansiyeli harcayamazsın. Burada yapman gereken beynini bilinçli olarak eğitmek, yeniden programlamak, eski sınırları yıkmak. İlk olarak farkındalık kazanmalısın. Zihnine dolaşan düşüncelerin, hislerin, alışkanlıkların farkına varmak. Çoğumuz düşüncelerimizin kölesiyiz. Onları sorgulamadan kabul ederiz. Oysa değişim buradan başlar. Düşüncelerini yakalamak, onları denetlemek, dönüştürmek zorundasın. İkinci olarak bilinçli pratik yapmalısın. Beyin tıpkı kaslar gibi çalışır ve eğitilir. Her gün düzenli olarak zihnini pozitif, yaratıcı ve çözüm odaklı düşüncelere kanalize etmelisin. Meditasyon, olumlama, hedef belirleme ve odaklanma egzersizleriyle zihnini güçlendirebilirsin. Üçüncüsü, bilgi ve deneyimle beslemelisin zihnini. Kitaplar oku, kaliteli içerikler takip et, yeni beceriler öğren. Çevrende seni destekleyen ve yükselten insanlarla vakit geçir. Zihinsel beslenme beynin kapasitesini arttırır. Yeni sinirsel bağlantılar oluşturur.
Dördüncü adım direnç ve sabır göstermektir. Zihnini eğitirken eski alışkanlıklar, negatif düşünceler direnç gösterebilir. Pes etme, çünkü bu direniş değişimin göstergesidir. Azimle ve sabırla yoluna devam et. Son olarak zihniyetini yeniden şekillendir. Kıtlık zihniyetini bırak, bolluk zihniyetini benimse. Kendine inan, başarına odaklan, hatalardan ders çıkar. Unutma, zihniyetin davranışlarını ve sonuçlarını belirler. Beyni eğitmek sadece başarı için değil, daha huzurlu, dengeli ve mutlu bir hayat için de şarttır. Sürekli öğrenen, esnek düşünen ve kendini geliştiren biri olarak hayatta istediğin her şeye ulaşabilirsin. Yeter ki bu yolculuğu kararlılıkla ve cesaretle sürdür. Evet dostlar, serimizin sonuna geldik. Umarım beyninizi nasıl eğiteceğiniz ve zihniyetinizi nasıl güçlendireceğiniz konusunda size gerçek bir yol haritası sunabilmişimdir. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda sizin zihninizi yönetme yöntemleri